Bugün 0-4 yaş arasında size gelen bir öğrenci için hazırlayabileceğiniz çok güzel başlangıç veya devamında da uygulayabileceğiniz basit alıştırmalar düzenledim. Burada çocuk ve sizin için noktalar var. Ortada çember var. Çembere elle kaldırarak aşağıdan öne ve yukarı hareketini sağlayacak şekilde top attırıyorsunuz çembere. Burada elin devamlılığı için, elin öne hareketi için bir boru kalesi var. Yine çocuk burada, siz karşısındasınız. Birbirinize aşağıdan elle top atıyorsunuz. Raketsiz uygulamalar bu şekilde. İki tane basit yapılabilir. Burada da raketle yapabileceğiniz yine uygulamalar var. Bir çemberde birkaç tane top, adet size bağlı. Karşı çember boş olacak. Tenis tostu dediğimiz bir şey var. Çocuğa iki tane raket veriyorsunuz. İki elinde raket olacak. Tek tek topları buradan alacak, buraya koyacak. Alacak, buraya koyacak. Burada da yine elinde raket olacak. Hem çocuğun hem sizin. Kaleden karşıya size raketle topu göndermesini isteyeceksiniz. Bunu daha yakın tutabilirsiniz. Çok uzak değil ama belki yapamayabilir. Yakından uzağa şeklinde tasarlayabilirsiniz tekrardan. Burada da yine tenis tostu ama bu sefer yardımcı oyuncu var. Yani siz varsınız. Çocuk raketiyle geliyor, top alıyor. Raketin üstüne koyuyor topu. Şu şekilde gösterebiliriz. Şu şekilde. Siz de raketinizle topu sıkıştırarak destek oluyorsunuz. Yani tenis tostu yapmış oluyorsunuz. Beraber noktadan fileye kadar geliyorsunuz. Raket elinizdeyken forehand hareketi nasılsa çocuktan hadi şimdi karşıya at, hadi şimdi yuvarlağa at gibi komutlarla Attırabilirsiniz. Beraber top alıyorsunuz. Onun raketi altta oluyor, çocuğun raketi altta oluyor. Tost yapıyorsunuz. Beraber geliyorsunuz. O topu raketiyle beraber fırlatmaya çalışıyor ama bu sırada hala siz topu onun raketiyle sıkıştırmış şekilde atıyorsunuz ki raketle bu forehand veya backhand ikisiyle de aynı hareketler var, benzer hareketler var. Tıpatıp fırlatma veya vurma hareketini aslında hem ağır çekim hem de yardımlı bir şekilde yapacağı için, yapmış olacağı için aslında siz forehand vuruşundaki o hareketi hem yardımlı hem ağır çekimli hem de basit bir şekilde yaptırmış olacaksınız. Genişten çekimi de şöyle alalım.